Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le azidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, göklerde ve yerde olanı, geceyle gündüzü, ayı ve güneşi insanoğlunun hizmetine veren Allah Celle Celaluhu, verdiği sayısız nimetlerin kadrini, kıymetini bilecek, verdiği nimetlerin farkında olacak, akıl gibi bir istidat ve kabiliyeti de Yüce Allah insana mutlaka vermiştir. Gönderdiği şu alemde Allah insanı başıboş bırakmamış, insanlık tarihi boyunca değişik zaman ve mekanlarda ilahi kitaplar göndermek suretiyle rahmet elçileri, peygamberler göndermek suretiyle insanoğlunun yolunu aydınlatmış, erdemli ve faziletli bir insan olmanın ölçülerini bildirmiştir. Değerli kardeşlerim, insandan beklenen bunca nimeti kendisine veren Allah'ı unutmamak, ona şükretmek ve asla nankörlük etmemektir.
Kur'an-ı Kerim'de artık siz beni anın, ben de sizi anayım. Bana şükredin, bana nankörlük etmeyin buyurur Yüce Allah. Şükür, kulluğun en önemli nişanesi, nimeti vereni görmenin adı, onu asla unutmamanın, nankörlük etmemenin ifadesidir. Şükür sadece dil ile yapmaktan ibaret değildir. Şükür gerçekten kalpten ve imanla onu yerine getirmek ve Allah'a karşı büyük bir teslimiyettir. Şükür, Allah'ı yani nimeti vereni asla unutmamak, beden ile ibadet ve itaat halinde olmaktır. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Azimüşşan'ı anma, kullukta samimiyetin ifadesi olan namazlarımız aynı zamanda bir şükrün ifadesidir. Oruçlarımız bir şükürdür. Verdiğimiz zekatlarımız, sadakalarımız bir şükürdür. Ümmet bilinci olma şuuruyla bir araya geldiğimiz hac ibadetlerimiz zengin olmanın, nimeti bize verene Allah'a karşı şükretmemizin bir ifadesidir. Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bir ismi de onun şekürdür. Kulunun işlediği salih amellerine fazlasıyla karşılık verendir. O halde aziz kardeşlerim, şükürle Rabbimizin rızasına ve onun sevgisine, muhabbetine talip olalım. Şükürle hayatımızı ve ömrümüzü bereketlendirelim. Yine ayet-i kerimede hani Rabbiniz eğer şükrederseniz size olan nimetimi daha fazla vereceğim. Nankörlük ederseniz azabım çok şiddetlidir diye bildirmişti buyurulur. Unutmayalım ki insana, hususiyle Müslümana yakışan şükür ehli olmaktır. Nimeti vereni asla unutmamaktır.
Allah Celle Celaluhu eğer nankörlük ederseniz azabım çok şiddetlidir buyururken bunun ebedi ahirette bir cezası mutlaka olacaktır ama dünya hayatında da nimete nankörlük ederseniz sizi sıkıntıya sokarım, sizi yoklukla imtihan ederim, sizi korkuyla cezalandırırım. Elde ettiğiniz ürünlerden eksiltmek suretiyle sizi dünyadayken de cezalandırırım buyurur. Bu şuur ve idrak içerisinde Rabbim sayısız bahşettiği nimetlere hamd eden, şükreden kullarından eylesin. Duaların icabet bulduğu, duaların asla geriye çevrilmediği müjdelenen şu cuma vaktinde Efendimizin diliyle dua edelim. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bana yardım eyle diye Efendimizin diliyle dua edelim. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Rabbim verdiği nimetlere şükreden, hamd eden kullarından eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan kelamullah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi fekala azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden sen koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allah-u Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız da böylece vaaz-ı nasihat ediyor.